Sevgili dostlar, günaydın. Bugün pazartesi ve Perpa'ya geldik. Arkadaşlar, karın kalınlığına bakar mısınız? Arabalar adeta kara gömülmüş durumda. Müthiş bir kar yağmış buraya gerçekten de. Manzarayı görünce hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim. Gerçekten İstanbul'a bereket yağdı birkaç gündür. İstanbul'un barajlarının doluluk oranı umarım yükselmiştir. Bizler de İstanbul'da yaşayanlar da <coughs> umarım susuz kalmayız. Dünyadaki hiçbir şehrin, hiçbir bölgenin susuz kalmamasını temenni ediyoruz. Su hayattır. Su olmadan hiçbir şey olmuyor. Evet arkadaşlar, yolda yürürken bata çıkı yürüyoruz. Ve dolayısıyla <clears throat> şu çam ağacının güzelliğine bakar mısınız? Benim <clears throat> çocukluğumda kartpostallar vardı. Kartpostallar gibi. Aa, Beetle. En sevdiğim ya arkadaşlar. Arkadaşlar şu Beetle'ı çekmeden edemeyeceğim. Şuna bakar mısınız ya? Bir yandan çam ağacı, bir yandan benim canım Beetle'ım. Çok ama çok güzel. Gerçekten bu eşsiz güzelliği bana verdiği için bugün Rabbimize şükrediyorum, hamd ediyorum. Hamdolsun diyorum. Arkadaşlar umarım şurada merdivenler var. Bu merdivenleri düşmeden inebiliriz. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz. Mükemmel. Sizden bir ricam olacak sevgili dostlar. Bu soğuk kış günlerinde sokakta yaşayan dostlarımız var. Sevimli, minik canlarımız var. O canlara bir kap su, bir kap yemek verelim lütfen. O canlara bu soğuk kış gününde çok güzel, çok beğendim. Buradaki evlerde görüyorsunuz kedilerimiz, kedilerimiz var. Arkadaşlar Perpa'nın kar kalınlığını görebiliyor musunuz? Muazzam derecede yağmış. Müthiş derecede yağmış. Ve ağaçların üstüne. Çok güzel ya. Çok güzel gerçekten. Hadi ben de içeri gideyim bir an önce. Üşütmeden şurayı da çekeyim sizin için.
Şu yukarıdaki çam ağaçlarını da çekmek istiyorum. Evet sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostluk, dostça kalın. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Abone olun, abone oldurun. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza rica edin. Şu ana kadar verdiğiniz tüm destekler adına hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.